Herkese merhabalar. Bugün çok kıymetli konuğum, değerli öğretmenim Caner Asna ile beraberiz. Kendisi Muba Yayınları Felsefe Soru Bankası yazarım. Aynı zamanda yine Muba Yayınları'nda felsefe konu anlatımında da güzel kitapları var. Peki aslında öğretmenimle bugün ne konuşacağız? Bence biraz daha o felsefe için belki birazcık sıkıcı diyebilen noktaları olabiliyor ya da zor öğreniyorum, karıştırıyorum diyenler için felsefeyi nasıl çalışılmalı biraz bunun hakkında konuşacağız. Ama önce hocam sizi birazcık tanımak istiyorum.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. 26 yıllık felsefe öğretmeniyim. Felsefe öğretmenliğini çok bilerek tercih ettim. Üniversitede okurken çok keyifle okudum. Aynı zamanda derslere girmek hala bana büyük heyecan veriyor. Ve felsefe başıma gelmiş en iyi şeylerden biri olarak düşünüyorum.
Ne güzel. Umarım öğrencilerim için de öyle olacak.
Umarım, evet.
Temel derslerin yanında belki biraz bazen ihmal edildiği noktaları olabiliyor.
Evet, evet,
Ama süreçte hazır senenin başındayken ve aslında olmazsa olmaz yanını da keşfettiğimiz, yani sınavdaki hiçbir sorunun feda edilmeyeceğini, hiçbir dersin feda edilmeyeceğini fark ettiğimiz bu dönemde bence nasıl çalışmalıyız bunun hakkında konuşmalıyız.
evet,
Felsefe nasıl oluyor hocam?
evet.
Nasıl yapılmalı daha doğrusu?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Aslında çok da iyi öğrencilerimizin dahi felsefe çalışırken yanıldıklarını ve eksiklerini olduğunu görüyoruz. Bir defa çok başarılı öğrenciler felsefe soruları nasıl olsa Türkçe paragraf sorularına benziyor, yaparım diyorlar. Maalesef TYT'de ya da YKS sınavlarında ciddi zorluklarla karşılaşıyorlar. Felsefe nasıl çalışılır? Aslında şöyle diyebiliriz. Bir defa felsefenin bilgisine sahip olmadan felsefeyi çalışmak mümkün değil. Peki neyi kastediyoruz? Felsefe kavramlarını bilmemiz lazım. Filozofların fikirlerini bilmemiz lazım. Daha öncesinde bizden beklenen aslında romanları, klasikleri okumamız lazım. Benim şöyle bir iddiam vardır yıllardır. 4 yıllık lise eğitimi boyunca 100 tane ya da 100 civarında klasik roman okuyan öğrenci hem felsefe sorusunu hem geometri sorusunu hem matematik sorusunu, her soruyu çok başarılı bir şekilde çözer. Bizim dersimizin özelinde çokça soru çözmek, felsefe kavramlarını bilmek, filozofları bilmek ve analitik düşünmenin bu problemi çözmede faydalı olduğunu düşünüyorum.
Aslında çok güzel özetlediniz hocam. Öğrencilerimin biraz da belki de hani fark edemediği detay, bunların bir metinin evet bir paragrafının olması, ona aşina olmak ve buradan cevabı alabileceğini düşünmek, ama zaten bu sadece bu kadar olsaydı, hiç bilginin gerekmediği bir ders olsaydı bu kadar dolu bir işte konu sistemi olmazdı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Birçok filozofu görüyoruz. Birçok aslında ekolü, bakış açısını bilmek zorunda olduğumuzu şimdiden keşfetmek bir yaklaşım için, en azından belki de bir filozof için ne durumda olduğunu, hani neyi anlatmaya çalıştığının en azından bir fikir sahibi olmak için okumanın önemini çok güzel vurguladınız.
Evet.
Biz daha çok öğrencilerimizde şu çalışma kısmında senenin başındayken, belki senenin sonuna doğru biraz daha harıl harıl ders çalıştıkları ve soru çözdükleri için hocam, şu dönemin en böyle altın anahtarının felsefe için ne olduğunu merak ediyoruz.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. Konuyu iyi bilmeleri bekleniyor. Derslerinde felsefeyi iyi öğrenmeleri bekleniyor. Bir de felsefi bilgi ezbere dayanan bir bilgi değil. Şimdi bir filozofu hakkında bilgi sahibi olduğumuzda, örneğin Platon'la ilgili bir soru soruluyorsa, o paragrafta Platon geçiyorsa bizim o filozofu bildiğimiz zaman soruyu doğru çözme ihtimalimiz çok yüksek. Ya da bir kavram soruluyorsa o kavram hakkında bilgimiz varsa soruyu doğru çözme ihtimalimiz çok yüksek. Ne yazık ki birçok öğrencimiz felsefi terimleri bilmiyorlar, filozoflar hakkında yeterli bilgiye sahip değiller ve böyle olunca da felsefe sorularını çözmekte zorlanıyorlar. Benim ısrarla önerim filozoflar hakkında bilgi sahibi olmak, kavramları bilmek ve bir felsefi birikime sahip olmak için bunun yanında felsefe metinleri dışında, yani dersin dışında bazı kitapları okumak ve bu eksiklerini gidermelerini bekliyorum. Sanıldığı kadar çok da zor sorular değiller. Eğer biz yeterince çalışırsak, örneğin bizim kitapları örnek gösterirsek, şu soru bankasına baktığımız zaman soru bankasında hep şunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Her sayfada bir soruyu açıklayan bir metnimiz var. Yani bunu istisnasız bütün sayfaları gösterelim. Orada bir soruyu açıklayan köşede bir metnimiz var. Bu metni okuduğunda soruyu daha çok, daha kolay çözer diyoruz. Aynı zamanda konu anlatım kitabımızda ise felsefi bilgilerin giderilmesi açısından, yani felsefeyi öğrenmek, bu metinlere çalıştığımızda felsefenin bütün problemlerini çözebileceğine inanıyoruz. Kitaplarımızın bu konuda çok da En azından dönütleri açısından söylersem çok da olumlu dönütler aldığımızı söyleyebiliriz.
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz gerçekten hocam. Hocalar bu hani özellikle soru çözerken öğrencilerimizin belki biraz da birkaç ay geçtikten sonra unuttuğu, karıştırdığı, bu muydu dediği noktada hemen kitabın yanındaki bulunan sorularımızın yanındaki küçük bilgilerin hatırlatıcı, aynı zamanda küçük de ufak bir tekrar niteliğinde olduğu kısmıyla ilgili çok fazla övgü alıyoruz.
Evet. Evet.
Biz felsefede bana kalırsa genel anlamda herkesi ilgilendiren kısmının biraz daha sadece okuduğunu anlama değil, sadece hızlanmaya dayalı kısmı değil, bilginin iyi bir şekilde yorumlanmasına dayalı kısmıyla hakkında bugün öğretmenimle beraber konuştuk. Diğer branş öğretmenlerimle video çekmeye devam edeceğiz. Bu ekibin aslında biraz daha ihtiyacının hangi derse nasıl çalışmalıyım sorusunun cevabını net bir şekilde alabileceğimiz kısmının olmasını istiyoruz. Öğretmenim çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler aldık. Sizin de son cümlelerinizi duymak isterim.
Ben sınava giren bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Onların unuttuğu bir şey var. Onlar bir kere sınava hazırlanıyorlar ya da ilk defa sınava hazırlanıyorlar. Biz yıllardır sınava öğrenci hazırlıyoruz. Onların kaygılarını çok iyi anlıyoruz. Eğer düzenli, sistemli çalışırlar ve bolca soru çözerlerse felsefeye dair ve gerçekten de diğer branşlara dair de hiç sorun kalmayacağına inanıyoruz. Başarılar diliyoruz sevgili arkadaşlar.
Öğretmenimin güzel aslında altın anahtar olduğunu düşündüğüm bilgileriyle de herkese iyi çalışmalar diliyoruz.